Damre ile birlikte öyle tek başına değil, bir kervan gidiyor. Mesela Mekke'ye giden bir kervan buldu, öyle kendi kendine gidemezsin. Çölde yürümek ölümdür. Dost var, düşman var, hayvan var. Yolu kaybedip perişan olmak, açlıktan, susuzluktan çölde ölmek var. Bir sürü sıkıntısı var çölün. Bir kervana katılacak. Katıldı. Damre radıyallahu anh, Tenim daha 10 kilometre. Mekke'ye 10 kilometre. Hani umre için ihrama giriyoruz ya, Hazreti Ayşe Mescidi derler şimdi Mekke'de. Gidenler hatırlayacak orayı. Allah herkese nasip etsin. Hac etmeyi, umre yapmayı gidemeyenlere en önce Allah nasip etsin. Kardeşlerim, Tenim'e gelince Damre hastalığı arttı ve orada can veriyordu. Damre ölmeden önce kervandakilere dedi ki, siz Medine'ye gidiyorsunuz ya, evet, benim haberimi Hazreti Muhammed'e söyleyin dedi. Vallahi benim içimde hicret etmek için büyük bir aşk vardı. Ben yıllarca hicret etmek istedim. Ailem önüme durdu, malım önüme durdu, dostlarım beni engelledi. Ama benim içimde hep Medine'ye hicret vardı. Benim yola çıktığımı Hazreti Muhammed duymamıştır. Bilmez. Öyle televizyon yok, internet yok, haberler yok. Bilmez benim şimdi yola çıktığımı. Resulullah'ın Medine'sine varırsanız ona söyleyin ki ben hicret etmek için yola çıktım ve şu çölde ölüyorum dedi. Öldü. Adam Tenim'de öldü. Mekke'ye 10 kilometre. 10 kilometre. Dediler ki senin cenazeni Mekke'ye ailenin yanına götürelim mi? Hayır dedi. Beni burada öldüğüm yere gömün dedi. Benim cenazem dedi hicret yolunda öldüğüm belli olsun dedi. Beni geri evime, aileme, Mekke'nin içindeki mezarlığa götürmeyin dedi. Beni öldüğüm yere gömün dedi. Gurbette yolda ölen bir garip, biliyor musunuz? Geçtiğimiz sene Almanya'da kıymetli hocam var, benim de dostum İsmail Tüzen hocam, o anlatmıştı. Erzurumlu bir gariban kardeşimiz, biliyor musunuz, Almanya'da ölmüş, üzerinden kimlik çıkmamış, sahipsizler diye hastanenin morguna atmışlar, az daha cenazesini yakacaklarmış. Hiçbir sahibi kalmamış, hiçbir akrabası kalmamış, bir başına az daha yakacaklarmış. Orada cenaze hizmetleriyle meşgul olan teşkilatlar var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın var, Milli Görüş Teşkilatı'nın var, diğer Türk derneklerinin filan var. Onlar belli bir aidat karşılığında cenazenize sahip çıkıyorlar. Bu oralara da üye değilmiş bu adamcağız.
En son bunun Türk olduğunu anlamışlar da, gurbet zordur biliyor musunuz? Hele gurbette sahipsizlik çok zordur. Onu son anda kurtarmışlar, camiye getirmişler. Haberdar olunca getirmişler, yıkamışlar, kefenlemişler de memleketine cenazesini göndermişler. Allah kimseyi sahipsiz bırakmasın. Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, bu Damre bin Cündüp radıyallahu anh da ben ölünce beni Mekke'ye geri götürmeyin dedi. Yolda öldüğüm belli olsun. Beni buraya gömün ve hicret yolunda öldüğüm bilinsin dedi. Hicret bu kadar kutsal. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Öldü adam. Oraya gömdüler. Kervandakiler Damre'yi oraya gömdüler. Hazreti Damre radıyallahu anh Efendimiz'i gömdükten sonra Medine'ye gelince Resulullah'a dediler ki ya Resulallah, bu adam hicret sevabı alamadan öldü dediler. Bu adam hicret edemedi. Medine'ye gelemedi. Yani yıllarca evinde kaldı, çoluğuyla çocuğuyla kaldı, onların baskısına dayanamadı, kaldı ama şimdi hicret edemeden öldü dediler. Bakınız Nisa suresi 100. ayet. Sessizce yolda ölmüş bir garip için inen ayet. Allah'ım gariplerin sahibi sensin ya Rabbi. Yolda kimsiz, kimsesiz ölen sahipsizlerin Rabbi sensin ya Rabbi. Allah sessizce yolda ölen bu hicret yolcusu için ayet gönderdi. Kur'an-ı Kerim'de. Her kim Allah yolunda hicret ederse yeryüzünde gidecek çok şey, çok yerler vardır. Kendisine çok yer bulur, genişlik de bulur. Her kim Allah'a ve peygamberine hicret etmek maksadıyla evinden çıkar da sonra kendisine yolda ölüm ulaşırsa, kuşkusuz onun mükafatı, onun ödülü Allah'a aittir. Allah çok bağışlayıcıdır ve çok merhamet edicidir. Ya Resulallah, Damre bin Cündüp hicret edemeden öldü ya Resulallah. Adam yolda öldü deyince Allah Resulü buyurdu ki bu ayet nazil olunca, Nisa suresi 100. ayet. Bu ayet nazil olunca hayır dedi. Damre'nin hicreti kabul olmuştur dedi. Allah Damre'nin çıktığı yoldan dolayı, yola çıkıp yolda öldüğünden dolayı onun hicretini tas tamam bir hicret olarak kabul etti. Damre radıyallahu an ölüp gittikten sonra hakkında ayet inmiş bir adamdır. Kardeşlerim, iyi bir iş için yola çıkın. Allah gayretinizi boşa çıkarmaz.
Yeter ki iyi bir iş için yola çıkın. Allah gayretinizi boşa çıkarmaz. Onun için iyi şeyler yapmak lazım. Şu mübarek cuma akşamında kötülüklerin çoğaldığı bu dünyada, herkesin bunaldığı, daraldığı, sıkıntıların arttığı, dünyada huzurun kalmadığı, herkesin ya bu memleketin hali ne olacak, bu dünyada Müslümanların hali ne olacak? Filistin'de gördünüz değil mi? 3 çocuk annesi bir kadını, ne silahı var ne tabancası. Normal bir başörtülü, pardüseli bir kadın. Televizyonda haberlerde gördünüz. Ben 4-5 gün önce bizim Haber 7'nin sitesinde gördüm. Bir kadını İsrail askerleri milletin ortasında hiç acımadan, hiçbir suçu yok, kurşuna dizdiler, kadıncağız orada can verdi. Müslümanlar sahipsiz kaldı biliyor musunuz? Herkes kendi keyfinin derdine düştü. Allah'ım ya Rabbi ne olur ümmeti Muhammed'e sen yardım et ya Rabbi. İyi şeyler için adım atmayı bize nasip et ya Rabbi. Kısa bir aranın ardından peygamberin hicretinden örnekleri, ashabın hicretinden hikmetleri, dersleri konuşmaya devam ediyoruz inşallah. Sevgili seyirciler, kıymetli kardeşlerim, Kanal 7 ekranlarındayız. Ailenizin televizyonu, evinizin kanalı. Birlikteyiz. Canlı olarak yayınımız devam ediyor. Siyer sohbeti, ashab-ı kiram efendilerimiz, Resulullah'ın hayatı, Allah'ın kitabı Kur'an'dan ayetlere bakarak siyer okumamız devam ediyor. Kıymetli kardeşlerim, hicreti konuşuyoruz. Hicret aslında bir yerden bir yere gitmek, bir yeri değiştirmek, bir şeyi değiştirmek, bir yerden bir şey alıp bir yere koymak, kendini değiştirmek, yani bir şeyi değiştirmek manasına gelir. İslam'daki ıstılahi anlamı, dini karşılığı ise Müslümanların dinlerini hür ve özgür bir şekilde yaşama imkanı kalmayınca Mekke'den Medine'ye her şeylerini terk edip yeni bir hayata, dinlerini yaşamak için. Hicrette esas Allah rızası içindir. Yani o şeyi Allah için yapmak. Mesela hani innemel a'malu bin niyet ayet hadisi şerifi var ya, niyetler amellere göredir. Ameller niyetlere göredir, düzeltiyorum. Ameller yaptığınız iş niyetinize göredir. Hani niyetin önemli oğlum filan derler ya büyüklerimiz. Ha o hadis işte. Niyet neden önemli? Bir sahabi vardı. Bunun sevdiği bir kadın vardı.
Sahabi değil, kadın sahabi ama adam bir kadını seviyor, Mekkeli bir adam. Bu Ümmü Gülsüm Medine'ye hicret etti kadın. Kadın samimi bir Müslüman. O kadınla, dul kadınla evlenmek için Mekkeli adam da hicret etti. Dediler ki sen niye hicret ettin ki? Yani sen hicret etmiyordun. Sen niye hicret ettin? O da dedi ki sevdiğim kadın da hicret etti. Resulullah'a sordular. Ya Resulallah, bu adam Allah ve Resulü için hicret etmedi. Sevdiği kadın Medine'ye geldiği için geldi dediler. O zaman Resulullah Aleyhisselam işte bu hadisi söyledi. Riyazu Salihinde bir numaralı hadis budur. Bu çok önemli bir hadistir. İnnemel e'malü bin niyat. Amelleriniz niyetlerinize göredir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.